Bir araya geldikleri zaman hemen bütün imani, İslami, Kur'ani meselelerden konuşuyorlar. Halbuki şimdi ise mesele bilakis. Hep dünyevi şeylerden, dünyevi meşru şeyleri de bırak, çok zaman mali yani lüzumsuz, hatta belki gayri ahlaki, gayri İslami şeyler de konuşuluyor. Bakın ki şimdi nur talebeleri bir araya bile geldikleri zaman, yani alelade bir konuşma görüşmelerinde bile sanki hepsi birer ilmi şahsiyetmiş gibi hep ilmi, İslami, dini, ahlaki şeylerden sohbet ediyorlar. E bu itibarlarda ne oluyor? Çünkü hep bir sermaye olan ömür dakikalarını hiç boş geçirmemek gibi bir uyanıklığa sahip oluyorlar.